Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir adet Little Caesars ve bir adet Pizza Hut orta boy yemesi yapıyorum. Evet, bir adet Pizza Hut ve bir adet Little Caesars orta boy pizza yemesi. Şöyle. Baharat döküyorum. Evet, bu da Pizza Hut'ın baharatı. 1 litrede ayranımız var arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Kaç dakika oldu? 15. <clears throat> Oha.
Evet arkadaşlar, 2 adet orta boy pizzayı yemiş bulunuyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, özellikle like atmayı unutmayalım. Bir sonraki yeme videomuzda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yeme videomuzda görüşmek üzere. Bu videomuz 15 dakikadan biraz fazla oldu arkadaşlar. Evet. Şimdilik hoşça kalın.